Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Karekök T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Bu dersimizde ne göreceğiz? Ee, gerçel sayılar alt başlığı, üst başlığında sekizinci testi göreceğiz. Yani nedir? Rasyonel sayıları. Bismillah deyip ilk, ilk sorularla ilk soruyla başlayalım. Birinci sorumuzda bana verilen ifadeyi düzelt diyor. Arkadaşlar devirli sayılarla ilgili bir tane e, mantık açıklayayım. Devirli sayıyı kesirli bir sayıya çevireceksin. Bu üst tarafı, pay tarafı sayının tamamı ile ilgilidir. Tamamından üst tarafı çıkaracağız. E, sonucuna varacağız. Alt tarafı nasıl bulacağız? Sayının virgülden sonrası için. Hemen bir örnek yapalım. Mesela bir virgül seksen beş devir diyelim. beşin üstünde devir. Yukarıda sayının tamamı ne yapıyoruz biliyor musun? Sayının tamamını yaz. Eksi çıkarıyoruz. Neyi? Üstünde çizgi olmayan, yani devretmeyen kısmı. on sekiz yazdım. Aşağıya geldim mi? Aşağıda sadece bu örnek iyi anlatır size. Sadece virgülden sonrasıyla ilgilenir. Şu üstteki çizgiyi çizmeyelim. Heh. Virgülden sonra kaç tane sayı? Artık burayla ilgilenmiyorum. Üstünde çizgi varsa o kadar dokuz koyacağım. beşin bir tane sayının üstünde var, bir tane dokuz. Kaç tane sayı üstünde çizgi yok, yani devretmiyor? Bir tane. O kadar da sıfır koyacağım. Bu mantığı anlayabilirsen sorunun hepsi sende. Gel bu mantığı yerine yazalım. Şu sıfır virgül beş üzeri dokuz. Böyle okunmaz. sıfır virgül elli dokuz devir diye okunur da. Şimdi bunun değerini bulalım. Devirlileri bulmak daha kolaydır. Daha da zordur bulup soruda direkt yerine yazalım. Sayının tamamı sıfır virgül elli dokuz ama sıfıra yazmaya gerek yok. elli dokuz eksi. Devretmeyen, üstünde çizgi olmayan sıfır virgül beş. beş diye yazarız. sıfır virgül beş beştir. Virgülden sonra üstünde çizgi olan, şunu kaldırayım net anlaşılsın. Bir tane sayı var, bir tane dokuz. Virgülden sonra üstünde çizgi olmayan bir tane var, onun kadar da sıfır koyarım. elli dört bölü dokuz, doksan. Ee, dokuza böl altı, dokuza böl on. Ee, hata yapmayalım. Tamam. dokuza böl altı, dokuza böl on. ikiye böl üç, ikiye böl beş. üç bölü beş bunun değeriymiş. Tamam mı? Şimdi bunları tek tek yazacağız ama ilk önce şu değerleri de bulalım. sıfır virgül yüz üç nedir? Ee, üç bölü yüzdür. Şimdi gel yerine yazalım tek tek. Bunun değeri, devirlinin değerini üç bölü beş bulmuştuk. Bunun değeri neydi? üç bölü yüz. Çarpı. Şimdi adım adım gidelim. Şimdi gelirim ben buraya. Şunu yazabilir miyim? sıfır virgül birin yerine bir bölü on yazabilir miyim? Evet. İşte e, payda eşitlerse on kere bir on. Bir daha on bir bölü on değil midir? Hemen bak getir. Bunun yerine şunu yazabilirim artık. Bunu görmem lazım. Bak. Bunun yerine on bir bölü on yazdım. Hemen. Bu da yetmedi. Bir kesrin üstünde bir varsa o kesre takla attıracaksın. Gerçek değeri odur. Neydi? on bir bölü on bulmamış mıydık biz orayı? Evet. Getiririm on bir bölü on yerine on bölü on bir yazarım. E payda eşitlerim. iki kere on bir yirmi iki. on çıkar on iki bölü on bir. Ee, burada bölü ayrı var. üç bölü on bir. Şimdi şuranın değerini iki hesaplayalım. İlk soruda adım adım gidiyoruz ki anlaşılırlığı yüksek olsun diye. Birinciyi aynen yazıyoruz.
Buradan devam edelim. üç bölü beş. Çarpı ikinciyi ters çevirip çarpıyoruz. yüz bölü üç. Çarpı bu zaten on iki bölü on bir. Bölme ve çarpmanın birbirine işlem önceliği yoktur. İkinciyi ters çevir çarp diye on bir bölü üç diye de yazabilirsin artık. Bunu birinci, bunu ikinci de kabul edebilirsin. Bölme ve çarpmanın birbirine önceliği yoktur. Şimdi bu üçler birbirini götürdü. Bu on birler birbirini götürdü. üçe böl bir, üçe böl dört, beşe böl bir, beşe böl yirmi. Aşağıda zaten bir olduğu için çarpma da etkisizdir. yirmi çarpı dörtten ilk sorunun sonucunu seksen olarak buluyorum arkadaşlar. Güzel çözümdü. Adana. Sonuç. Bakalım. Bunun pratiğini bir önceki videoda testte açıklamıştık. Ne demiştik? Virgülden sonra bunda iki tane sayı var. Bunda bir tane. Çok olana göre yapacağım. İki tane virgülü kaydıracağım. Kaydırdım, aşağıda yirmi dört kaldı. Yukarıda da bir tane kaydırdım, altı oldu. Bir tane daha kaydıramıyorsam yerine sıfır koyacağım. Artı aynı mantık. Virgülden sonra üç, virgülden sonra iki, virgülden sonra hangisinde çok rakam varsa ona göre e, yapıyoruz işlemimizi. üç tane var. üç tane kaydırdım mı sıfır yetmiş iki oluyor. Yani yetmiş ikidir. Bunu üç tane kaydıracağım. bir, iki kaydırdım on iki oldu. Bir tane daha kaydıracağım. Kaydıramadığım için e, virgül kalmadığı için virgül yeri sıfır koyacağım onun yerine. Tamam mı? Tamam diyebiliyoruz. Ne yapabiliriz? Ee, on ikiye böl beş. on ikiye böl. Hatta on ikiye bölmeyelim. Bakın şöyle bir işlem kolaylığı yapabiliriz. altıya böl on. altıya böl dört. Tamam mı? Baş, e, öyle de yapabiliriz. Fark etmez. yirmi dörde böl üç. yirmi dörde böl beş. on bölü dördü de bir daha sadeleştirelim, artık uğraşmayalım. Artı üç bölü beş. İşte, e, payda eşitlersek bunu beş ile bunu iki ile yirmi beş altı daha otuz bir mi ediyor? otuz bir bölü on. Bunun değeri otuz bir bölü on. Tamam mı? Hangisine eşittir? Dikkat et. X'e bakıyorum. yirmi beş bölü on değil mi? Y nedir? üç bölü on. sıfır virgül üç demektir. Paydaları on. Güzel eşitledim. Yukarıya otuz bir nasıl yapabilirim? Bu yirmi beş. Şunun iki katı gelseydi güzel olacaktı. Çünkü altı ekledim mi otuz bir oluyor. X'in yanına Y'nin iki katını eklersem, yani yirmi beş bölü onun yanına bunun iki katını eklersem altı bölü on hakikaten dediği değeri buluyor. O zaman bu dediği değerin X ve Y türünden değeri nedir? X ile iki Y'nin toplamı olarak diyebiliriz buna. Bursa. üç basamaklı sayılar veriliyor. Bu ifadenin eşiti soruluyor arkadaşlar. Burayı ve burayı yüzle çarpalım. Bak. Çarpı. Yüzle genişletelim denkliği bozmamak için. Yüzle çarpmak virgülü iki sağa kaydırmak demektir. Virgül bununla, çünkü dağıttığına göre bunların hepsini çarpmak zorundasın değil mi? Evet. Güzel. Şu parantezi biraz daha büyütelim. Bunu da yüzle çarpacağım. iki virgül kaydıracağım. Bunu da bunu da. Bir, iki virgül kaydırdığında zaten virgül kalmıyor. Dışarı çıkıyor. Sayı tamlanıyor. Yani yüzle çarptım. Şuralar ne oldu? A, B, C artı B, C, A artı C, A, B.
Bölü yüz çarpı, güzel, burayı düzenleyelim bak. yüz A, bir A, bir de on A, yüz on bir A. Hepsinden aynısı var. yüz on bir tane A var, yüz on bir tane B var, yüz on bir tane C var. Buraya kadar geldik. Şimdi bu aynısı burada da geçerli zaten. Bak bu yüz on A, yüz on A, yüz on bir A yazalım. yüz on bir A artı yüz on bir B artı yüz on bir C. Hani çarpı bir varmış gibi düşün yanında, aynı şeydir. Burada yüz çarpı yüz on bir A, yüz on bir B, yüz on bir B artı yüz on bir C. E zaten bunlar gider. Ne kalacak? bir bölü yüz kaldı. bir bölü yüzde sıfır virgül sıfır bir olarak ifade edilir arkadaşlar. Adana. Şimdi dikkat et, sorularda şöyle bir hata yapabilirsin. Burada çünkü şaşırttırmaya getirmeye çalışmış olayı. X sormuyor. X'in eksi birinci kuvveti. Hemen onu açıklayalım. Bir sayının eksi birinci kuvveti takla atmış halidir. Mesela benim beş bölü üç sayım beş bölü üç. beş bölü üçün eksi birinci kuvveti onu takla atmış hali üç bölü beş. A bölü B. Eksi birinci kuvveti B bölü A'dır. bir bölü ikinin eksi birinci kuvveti iki bölü bir yani ikidir diye hatırlatmamızı yapalım. Sorunun sonunda lazım oluyor çünkü. Şimdi devirli sayımızı yazalım. Sayının tamamı. Eksi devretmeyen bölü. Virgülden sonra bir tane devreden var. dokuz devretmeyen yok virgülden sonra. Bölü. Bu da sayının tamamı. Bak şöyle düşünebilirsin. Hatta aynen bırakalım. Hiç fark etmeyecek. Burada şöyle de yapabilirsin. Bak şuranın içinde. Dengeyi bozmadan. Yukarıyı da aşağıyı da onla çarp, bir virgüllerden kurtul. onla çarptığımda hepsinde virgül birer tane sağa kayacak, kalkacak. Yani A A artı B B bölü A B artı B. Buraya kadar tamam, güzel. Buraya dikkat edersen birinciyi aynen yaz. Şuraya gelelim. A B eksi A bölü dokuz. İkinciyi ters çevir çarp. A B eksi A bölü bir ya. bir bölü A B eksi A. Artı. Şuraya dikkat et. Bu on bir A değil midir? Evet. Bu nedir? on bir B. Bak. on A bir A daha yine on bir A. bir B on daha on bir B. Yukarı aşağının aynısıdır zaten. Götürecek bir kalacak. Buraya kadar kısım güzel. E bunlar gidecek. bir bölü dokuz kalmadı mı? Evet. Artı bir eşittir on bölü dokuz. Eşitlerde yok. Ne demiştik? Bunun da eşiti neydi? X'ti. X yani on bölü dokuz. X üzeri eksi bir arıyorum ben. Bunu takla atmış halidir şurada verdiğim örneklerden. dokuz bölü on. sıfır onda dokuzdur. Yani onun da cevabının Adana olduğu görülüyor. Şimdi basamak soruları diye adlandırdığımız sorular arkadaşlar bunlar. Şöyle gösterelim. Şimdi şu ifade, şuraya dikkat edin. Bakın. Çerçevesini çizdiğim kısma dikkat edin. Buranın değeri ne olmalı? üçten neyi çıkartırsam iki olur? bir. Bura bir olması gerekmiyor mu? Evet. üçten bir çıktı. üç. Buranın tamamı iki. Güzel. Şimdi şu sarıyla boyadığım yere dikkat edin.
Şöyle gösterelim. Bu sarının değeri ne olmalı ki şuranın tamamı bir olacaktı ya. ikiyi neye bölersen bir olur? ikiye. Yani şu an yeşile döndüreceğim yer ne olmalı arkadaşlar? Bunun da değerini bilelim biz. Ne olmalı? iki olmalı. Çünkü ikiye böldüm mü ancak biri verir bunu. Şöyle yapalım. Tam net olsun. Heh. E şuraya dikkat et artık. Renk kalmadı resmen. iki ile neyi toplarsam iki olur? sıfırı. Yani şurası ne olacak? Artık ona yazalım. X artı iki bölü x artı x bölü dört ne olacak? sıfır. Buranın sıfır olması için de payının sıfır olması lazım. Yani x artı ikinin sıfır olması lazım. Sağlayan x değeri de böyle basamak mantığıyla eksi iki olarak bulunur. Edirne. Şimdi ne aradığını bileceksin. Değerinin en az sonucu. Şimdi şöyle bir değişik bir renk alalım. Şuraya dikkat et. Y pozitif bir sayı, ne yerini bilmesem de. X negatif bir sayı. Önüne de eksi geldi artı. Artıyı artıyı topladım mı artı bölü. Z de pozitif bir sayı. Artının artıya bölümü artı. Yani benim bulacağım bir sayı kesinlikle pozitif. Tamam mı? Pozitifse pozitif sayının değerinin en az olması için şöyle yapalım. Pay bölü payda. Bunun değerinin en az olması için yukarısının minimum, aşağısının maksimum olması lazım. Neden? iki bölü on mu daha büyüktür? iki bölü yirmi mi? Bu daha büyüktür. Çünkü bu ona bölünmüş, iki ona bölünmüş, iki yirmiye bölündüğünde daha küçük bir sayıdır. Yani benim aradığım pay minimum olacak, pay da maksimum olacak gibi bir sonuç. Şimdi minimum olması için y pozitif bir sayı en az olsun değil mi? Büyütmesin. Sıfırdan büyük bir tam sayı bu da ayrıyeten bir olur. X, dikkat et, şu pozitifliğin en az olmasını istiyorum. X negatif bir sayı ya. Atıyorum burada sınır olmasaydı diyelim. Eksi elli olsaydı önüne de eksi, eksi geldiğinde artı elli. Pozitifliği büyüyecekti. O zaman ben x negatifse çok küçük e, rakamı önüne koyarım ki eksili geldiğinde çok büyümesin. X'i burada eksi bir seçerim. Sıfırdan küçük bir şey. Önüne de eksi gelir artı bir olur. Z'yi en büyük seçeceğim. on ikiden küçükse en fazla on bir olur. bir artı birden yukarı iki, aşağıda on bir. Bu kesrin en küçük değeridir. Adana. İfadesi negatif bir tam sayı eşit olduğuna göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri. Arkadaşlar dikkat edin. Yukarıyı da aşağıda onla çarp, dengeyi bozmuyorum. Aynı sayı. Tamam mı? Sadece virgülden kurtulmak için onla değil yüzle, özür dilerim. Heh. Çünkü virgülden sonra iki tane olduğu için yüzle çarpmam lazım. X hariç ama. Dikkat edin, bu bir çarpıp büyütme sayısı değildir. Genişletmedir. Aynı sayıyı e, payı aynı ifadeyle çarptı paydaydı. O zaman sayı büyümez. Genişler. Kolay görünüm, görünür hale gelir. Yüzle çarparsam iki tane virgülü sağa kaydırmak demektir. Bir kaydırdım üç. Kaydıramadığım için bir tane daha sıfır koyarım. Artı. Aynısı sıfır sekiz için de geçerlidir. iki virgül kaydırdım mı aşağısı beş olur. Artı x. Yine aynı sayı. Burası ne olacak? yüz on. yüz onu beşe böldüm mü yirmi iki artı x olacak. Bunu negatif yapan sonsuz sayı var. Eksi elli, eksi beş yüz, eksi bilmiyorum. Tamam mı? Negatif yapacak ya, en küçüğüne getirmeye çalışıyorum. Eksi yirmi iki desem ben sıfır oluyor olmuyor. Ama eksi yirmi üç dedim mi e, negatifliğe geliyor. Tamam mı? X'in alabileceği en büyük negatif değer eksi yirmi üç olacak. Çünkü bunun e, toplamında negatif bir tam sayı olması gerekiyor.
Ceyhan. Az önceki soruda anlattığım bir yoldur arkadaşlar. X neyse bir bölü x onu takla atmış halidir. X eşittir sıfır virgül dört ne demektir? dört bölü on. Y nedir? sıfır virgül sıfır dört ise dört bölü yüz. Gelelim şuradaki net değeri hesaplamaya. bir bölü x. X dört bölü on ise x bunu takla at, bir bölü x bunu takla attır, atmış halidir. on bölü dört. Artı y dört bölü yüz ise bir bölü y onu takla atmış halidir. yüz bölü dört eşittir. Birleştirip bakkal bölmesi de yapabilirsin. Yani yüz on bölü dört der, burada bölme yaparsın. Yapabilirsin ama hiç gerek yok. Neden gerek yok? yüzü dörde böldüm mü nedir? yirmi beş artı onu dörde böldüm mü nedir? iki buçuk. yirmi beş ile iki buçuğu topladım. yirmi beş ile iki toplarsan yirmi yedi buçuğu da var. yirmi yedi buçuk benim aradığım cevap. Edirne. Falan fişmekan devirli periyodik ondalık sayısı x pozitif bir tam sayı ile çarpıldığında bir tam sayı olmaktadır. X en az kaçtır? Şimdi devirli sayıyı bir hesaplayalım. Çünkü karışık bir halde. Sayının tamamı sıfır virgül iki yüz yirmi altıdır ama baştaki sıfırın bir değeri yoktur. Eksi devretmeyen sıfır virgül yirmi iki yani yirmi iki bölü. Virgülden sonra devreden yani üstünde çizgili bulunan kaç sayı var? Bir tane. O kadar dokuz. Virgülden sonra üstünde çizgi bulunmayan iki sayı olduğu için iki tane sıfır. Düzenleyelim. iki yüz dört bölü dokuz yüz. Şimdi şunu hatırlatmaya çalışıyorum. En az kaçla çarpıldığında, çarpıldığında tam sayı olur? dokuz ile çarparım, bu bunu götürür dokuz yüz. Dersen yanılırsın. Bu tarz soruların kuralı budur. Hemen ne yapacaksın biliyor musun? Verilen sayıyı en sade hale getireceksin. Daha sadeleşmeyene kadar. Cevap orada çıkacak. Mesela e, yanlış işlem hatası yapmamak için dikkat etmeye çalışıyorum arkadaşlar. iki yüz dört doğru. Mesela ne yapalım? dörde bölelim. dörde böl elli bir. dörde bölersem ikiye böl dört yüz elli. Bir daha ikiye böl iki yüz yirmi beş. Mesela üçe bölündüğünü görüyorum. üçe böl on yedi. üçe böl yetmiş beş. Daha da bölünmüyor. Bölünmüyorsa cevap nedir biliyor musun? En az yetmiş beş ile alttaki sayı kadarını çarpacağım ki tam sayı oluşsun arkadaşlar. Tamam mı? O zaman cevabımız Denizli. Devirli mantığını yine kullanacağız hemen burada. Sayının tamamı eksi devretmeyen bölü virgülden sonra devreden kadar dokuz, bir tane çizgili, bir tane çizgisi var sıfır. Eksi aynı mantıkla B devretmeyen sıfır olduğu için çıkarmaya gerek yok. dokuz eşittir bir bölü iki. Şimdi B bölü dokuz ya. Şimdi on ile genişletelim. on B bölü doksan. Aynı payda içindeler zaten. Yukarıya bakıyorum. A B eksi A eksi A B bölü doksan eşittir bir bölü iki. Çapraz hariç her türlü sadeleşir. ikiye böl bir, ikiye böl kırk beş. İçler dışlar. Birine burayı yaptım mı? Direkt yazalım. on A artı B eksi A. Şimdi dikkat et. Bu on A artı B değil miydi? Ee, pardon A B demişim. Bura on B'ymiş. İşte hatası yapıyoruz az daha. Eksi on B.
Eksi on B. kırk beş ile biri çarptığımda da kırk beş geliyor. on A'dan bir A çıktı mı dokuz A. Dikkat et, on B'den bir B çıkmıyor. bir B'den on B çıktı mı eksi dokuz B. Eşittir kırk beş. dokuz parantezine alırsam A eksi B kaldı kırk beş. dokuza böl bir, dokuza böl beş. bir çarpı A eksi B, A eksi B'dir beşte kalır. A eksi B'nin değerini bulmuş olduk arkadaşlar. Adana. Devirli mantığını aynen yapacaksın. Soru seni bekliyor. Nasıl? Şöyle. Sayının tamamı. Çizgisiz olan sıfır olduğu için çıkarmaya gerekiyor. İki tane çizgili olduğu için virgülden sonra doksan dokuz yazıyorsun. Eksi. Aynı mantıkla N M. E, iki tane çizgili olduğu için iki tane dokuz. Bölü. Burası da M M bölü yüz eksi N N bölü yüz. Şimdi bunların paydaları aynı ya, doksan dokuzu yazıyorum. Şimdi dikkat et. Ee, şurası on M artı N. Burada işlemini yapalım. Eksi on N artı M. Bak, on M'den çıkarıyorsun bir M'yi. O zaman dokuz M. bir N'den çıkarıyorsun on N'yi eksi dokuz N. Burayı burada tamamladık. Payda aynı yüz. yüz. Çarpı yazmıyorum yanlışlıkla. E, on bir M'den on bir N çıkarıyorsun. on bir parantezinde de M eksi ne olur arkadaşlar? Değişen bir şey yok. Şurayı bak dikkat edin. Birinciyi aynen yazalım. Ama dokuz parantezinde yazalım. Birinciyi aynen yazdık. İkinciyi ters çevirip çarptık. yüz bölü on bir M eksi N'ye getirdim ben onu. Şimdi ne yapalım? M eksi N'ler gider. dokuza böl bir, dokuza böl on bir. Yukarıda bir çarpı yüzden yüz. Aşağıda on bir çarpı on birden yüz yirmi bir gelir. yüz bölü yüz yirmi bir benim cevabım olur. Edirne. Klasik soru tarzıdır ama şunu bil. Ne diyelim? üç bölü beşin değeri de üç bölü beştir. altı bölü onun da ikini sadeleştirdiğin zaman. Yani üçün bir katı beşin de aynı katı olacak ki sadeleşsin, hepsinin değeri üç bölü beş olsun. Değeri üç bölü beş olan bir kesir. üç K bölü beş K olsun. Ee, tamam. Şunu rengi değiştireyim. Payından iki çıkarılıyorsa, paydasına da on ekleniyorsa değeri bir bölü üçe eşit olur. İçler dışlar. dokuz K eksi altı eşittir beş K artı on. Buradan dört K eşittir on altı ise K dörttür. Neyi soruyor? İlk kesrin payı paydasından kaç fazla? Paydası beş K. Ne kadar fazla payından? Bu kadar fazla. Aradaki farkı soruyor. iki K. E K'yı da burada başına dört bulmadık. iki kere dörtten cevabım sekiz olur arkadaşlar. Denizli. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.